Ya unuttuk. Unuttuk diye sen de hemen bizi mi suç? Birden. Acık iyi niyetli ol. Kötü niyetlisin. Bak her şeyi kötü düşünüyorsun. Sana hiç yakın. Arkadaş <laughs> sen suçlusun. Ne zaman üste çıktı? Birisinin değer verdiğini anlamak çok önemli. Çünkü eğer anlamazsan iş çok kötü yere gidiyor. Anlatabilmem için bir şey anlamanız lazım. Önce şimdi sizden ricam, e, Mücahidim ekrana karabatak diye bir kuş cinsi var. Bunu bir getir ekrana, karabatak. Karabatak kuşu nedir biliyor musun? Böyle suyun altına girer, sessizce kaybolur, fırt diye geri çıkar. Sanki hiç o, ya bir karabatak kuşunun <laughs> çok enteresan bir özelliği var. Suyun dışına çıktığında yeni yüzmüş gibi değil. Böyle hiçbir şey olmamış gibi bir kuş. Yani sanki hiç o yüzen o değilmiş. Suyun altına dalıp balığı yakalayan o değilmiş gibi. Bu değer vermeyen kişiler, bu karabataklar diyoruz. Bak bu kişilere karabatak kuşu diyoruz. Bak burası çok önemli Mücahidim. İhtiyacı için varsın sen, yoksa yoksun. Eğer sizin sevdiğiniz dostunuz, arkadaşınız, eşiniz, akrabanız neyse birileri karabataksa istismar ediliyorsunuzdur. Çok canınız yanar. Öyle bir vakit gelir ki bunu idrak ettiğiniz anda canınız çok yanar. O yüzden bu dediklerimi iyi hatırlayın. Şimdi biz bu Karabatak serisine devam edelim Mücahidim. Bu Karabatak serisi çok güzel bir seri. Çünkü Karabatak yani ne demek biliyor musun? Değer vermeyen ama miş gibi yapan. Yani ya özledik seni ya Allah Allah falan. Ne alakası var ya?
Rol yapma diyorsunuz ya.
He, bana hiç değer vermiyorsun karabatak. Hatta böyle biri varsa karabatak resmi gönder ona. Anlamayabilir ama olsun. Rahat ol.
Hocam Karabatak serisinden <laughs> oldukça e, farklı geri dönüşler aldık.
<laughs> Eyvallah.
Yani gerçekten insanlar ya ne karabataklar varmış diye farkındalıkları artıyor.
Evet. Evet.
Maddelere devam edelim mi?
Edelim. Şimdi bu farkındalıkları biz niye anlatıyoruz biliyor musun? İnsanlar gereksiz yere üzülüyorlar Mücahit. Çok yıpranıyor. Ya buna ne gerek var arkadaş? Niye bu kadar üzülüyoruz biz? O yüzden tanımla, kafan rahat etsin, kendini suçlamayı bırak. Yeter artık, kendini ne suçluyorsun? Onun için devam edelim. Şimdi karabatakların en önemli noktası ne biliyor musun? En mutlu anlarında sen yoksun. Acıları senden yiyor, problemleri senden çözüyor, sıkıntıları senden yaşıyor. Mutluluk vakti gelince hop başkalarına.
Hocam tam böyle bir yorum vardı. E, arkadaşım sevgilisinden ayrıldı. <laughs> Ben de ağladı. Sonra bunlar tekrar buluşmuşlar. Doğum günü yapmışlar. Beni çağırmadılar.
Hmm. Bunun çok değişik versiyonları var. Bak En kötü anları senden paylaşıyor. En acıları senden paylaşır. En üzüntüleri senden paylaşır. Mutluluk vakti gelir. Tamam ki aa seni de unuttuk, görüyor musun, özür dilerim. Karabatağa yapıştır. Üzülme. Bu bir karabatak. Sana değer vermiyor. Bunu tanımla, rahat et. Neden? Sonra kendini suçluyor. Ya ben niye düşünmedim? Ne? Baştan beri düşünmüyor. Güzel insan, sen öyle zannettin. Bak benim dediğimi dinle, yıpranma ya. Üzülme. Karabatağı getiriyor musun Mücahidim ekrana?
Getirdim hocam.
Güzel. Yapıştırın. Ve bak çok kötüsü ne biliyor musun? Ya doğum günü yapmışsınız ya da işte bilmem ne partisi yapmışsınız ya da bilmem ne toplantısı. Beni çağırmamışsınız restoranta. Ya unuttuk. Unuttuk diye sen de hemen bizi mi suç? Birden. Acık iyi niyetli ol. Kötü niyetlisin. Bak her şeyi kötü düşünüyorsun. Sana hiç yakın. Arkadaş <laughs> sen suçlusun. Ne zaman üste çıktı? Bu işte üste çıkan karabatak.
Ama unutmuş olabiliriz yani normal.
Güzel. Kötü anlarında da unut. Bir kere de bizi kötü anlarında da unut. Bir kere başın sıkıştığında da beni unut. Hiç unutmuyorsun. En güzel anları. Güzellikleri paylaşmaya gelince beni unutuyorsun. Acı biberi paylaşırken getiriyorsun, kaşık kaşık yiyoruz.
Pastaya gelince.
Pastaya gelince yok ortada. <laughs> Böyle olur mu? Güzel insan, iyi düşün. Çok üzülürsün. Hiç kafaya takma, seninle ilgili değil. Bu üste çıkan karabatak seni suçlamasına izin verme. Tamam de, kabul et ama şunu bil. Bu kişi sana değer vermiyor. Bundan ilgisi yok, sana değer vermiyor. Bunu bir kere kabul edelim, beynimiz algılasın. Şimdi bir madde daha var, onu da anlatayım. Şimdi karabatakların anlamanın, yani sana değer vermeyen anlamanın bir yolu da sen eleştirdin. Mesela bak böyle yaptığında yanlış. Mesela senin bu düşüncelerini yanlış buluyorum. Bence doğru değil dediğinde birden agresifleşiyor, sinirli. Sen de hep beni suçluyorsun. Sen kimsin? Kendine bak. Arkadaş sen geldin derdini açtın bana. Sen geldin derdini açtın. Ne kötülüyorsun beni? Ne aşağılıyorsun ya? Ayıptır ya. Anladın mı Mücahit'im? Karabataklar. Bak bu çok önemli. Karabataklar müthiş derecede senin eleştirini kabul etmez. Çünkü neden? Sana değer vermiyor. Çünkü sen onun gözünde sıfırsın. Kocaman. Kocaman bir sıfırsın. Onun için senin eleştirinde değersiz ve birden agresifleşir, seni aşağılar, seni kötüler. Buradan anlayacaksın. Şimdi karabatakları anlamanın bir yolu da, bak bu da önemli bir madde. Üzüldün, kırıldın diyelim bunun söylediği bir şeye, yaptığı bir şeye. Hiç umursamaz. Hiç umurunda değil.
Sonra da hiçbir şey olmamış gibi bir daha arar. Yapıştır burada karabatağı. Yapıştır karabatağı. Niye? Üzülüyorsun, kafaya takma güzel insan. Takma, senden ilgili değil. Vatandaş karabatak. Sen yanlış anladın. Değilmiş gibi geldi. Hayır, karabatağın önde gideni. Onun için biz mesela bak, bu çok gelen bir şey. Hocam işte bütün olumsuzluklara bir, bir maddemizde vardı ya, olumsuzlukları senden paylaşıyor, olumlulukta. Diyelim güzel bir doğum günü kutlaması yaptılar. O kutlamaya çağırmadılar seni. Üzüntüye gelince paylaşıyor. Doğum gününde çağırmadılar seni. Sen de kırıldın, üzüldün. Hiç umurunda değil. Sen bilirsin. Umurunda değil. Yani hiç... Arkadaş işin düşünce ne kadar önemsiyorsun beni. Bu ne nane, bu ne turşu. Böyle iş olur mu? O yüzden ey arkadaşlar, iyice algılayın benim dediklerimi. Bu kara bataklara bakıp içiniz yanmasın. Sizle ilgili bir dert değil. Sizi umursamamasının nedeni en baştan beri size değer vermiyordu bu kişi. Değer vermedi hiç. Bununla ilgili bir konu. Yoksa başka bir şeyle ilgili bir konu değil. Yani size değer vermediği için bu nokta buraya geldi. Onun için kesinlikle üzülmeyin. Kafanızı rahatlatın. Sizle hiçbir ilgisi yok bunun. Onun kendi karabataklığıyla ilgisi var. Ve asla takmayın kafaya.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, bu seriye devam edelim Mücahit.